Değerli dostlar, herkese merhaba. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünün tahminlerini vereceğim. Birçok maçların yorumlarını yapacağım değerli dostlar. O maçları vereceğim. Hatta bu maçı verdim, işaretlemiştim. Tüh, yani gol attı. Ev sahibi 0-500 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz maçı. Venezia Roma maçı. Yine başladı. Bakın tiklemiştim zaten. Koymuştum, buradaydı. Değerli dostlar, başlamış. Maalesef yetişemedik. Olsun, canlı şekilde maçı takip edenler buna 2.5 gol üstü arkadaşlar. Ev sahibi 0-3 normalde söylemiştim ama karşı gol şeklinde devam alıp değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Dünkü tahminimizde arkadaşlar, dünkü maçlarımızda ilk yarı 0-5 üstü tercihlerimizde geldi. Bugün de ilk yarı 0-5 üstü bayağı bir karşılaşmalar var arkadaşlar. Onları yorumlayacağım, vereceğim değerli dostlar. Şimdi saat 4'te arkadaşlar Villarreal Getafe maçı var. Maçlarımıza geçelim hemen. Villarreal Getafe maçını arkadaşlar, ev sahibinin Getafe'ye karşı en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. Ev sahibi çok formda Getafe'de. Tabii ki iyi arkadaş, son maçında kazanmış. Burada arkadaşlar ev sahibinin 2 gol atacağını düşünüyorum. 1.51 oranla değerlendirebilirsiniz. İsteyenler de 2.5 gol üstü tercihini alabilirler değerli dostlar. Yani deplasmanda 1 gol bulacağını düşünüyorum. Bu deplasmanda ön planda arkadaşlar 1.61'lik güzel oranı var. Değerlendirebilirsiniz. Ev sahibi en az 2 gol bulacağını düşünüyorum. 1.51 oranla Villarreal 2 gol atar arkadaşlar. Fenerbahçe Kayserispor maçı saat 7'de. Burada arkadaşlar Fenerbahçe'de çok eksik var. Deplasmanın bir gol atacağını düşünüyorum. Ön planda tutuyorum. Yani 1.50 orandan deplasman gol atar. Değerlendirebilirsiniz. Direkt de karşı gol var bu maça oynayabilirsiniz değerli dostlar. 2.5 gol üstü de alınabilir arkadaşlar bu maça. West Ham Liverpool maçı arkadaşlar direkt 2.5 gol üstü alabilirsiniz. Ev sahibinin burada arkadaşlar West Ham'a Liverpool'a karşı bir gol atacağını düşünüyorum. Direkt karşı gol var şeklinde bu maçı vermek istiyorum. İki takım da birbirini açar. West Ham bir gol bulur arkadaşlar. Her maçta atmış. Genelde bir Manchester atamamış zor maçta Tottenham'ı yenmiş. Liverpool'a karşı zaten arkadaşlar son maçlarında 3 maçta atmış. Liverpool kazanmış. Direkt 2.5 gol üstü şeklinde alabilirsiniz. İsteyenler de direkt karşı gol var şeklinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu maça da bu şekilde yorum yapmak istiyorum. Milan Inter arkadaşlar. Burada da arkadaşlar Inter'e tabii ki çok yüksek bir oran açılmış. Milan'da çok ters bir ekip. Son maçında beraber kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde. Ondaki maçı hep kazanmış kendi liginde. Biz zaten bir adamların farkı var arkadaşlar. Bu maçta direkt karşı gol var alabilirsiniz. İki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. 1.50 orandan değerlendirebilirsiniz. Almak isteyenler de 2.5 gol üstü şeklinde bahislerini alabilirler değerli dostlar. Bugünün kombinleri şu şekilde arkadaşlar. Burada Burada arkadaşlar yani 1.5 gol üstü bahisimiz 3 tane maç var. Arsenal direkt de arkadaşlar Arsenal'la 2.5 gol üstü oynayabilirsiniz. Arsenal arkadaşlar 1.5 gol üstü, Everton 1.5 gol üstü, Leeds 1.5 gol üstü. Burada Everton Tottenham karşı goller oynayabilirsiniz. Arsenal Watford'da direkt karşı goller şeklinde oynayabilirsiniz. Leeds Leicester maçı da direkt KG var şeklinde alabilirsiniz arkadaşlar. O maç da çok zor maç. 1.52 orandan bu kombini çıkardık. Değerlendirebilirsiniz. Bunlar da ilk yarı 0.5 üst. Aralarından seçip değerlendirebilirsiniz. Hep maçların aralarında geçen ilk yarılarda genelde gollü geçmiş. Analizlere göre, ilk yarı analizlerine göre değerlendirdik arkadaşlar. 6 karşılaşma. Aralarından seçip değerlendirebilirsiniz. Yüksek oranlar mesela Nantes 1.39 oran, Lorient 1.33 oran. Bunları alıp Monaco'da 1.35 üçünü kombinleyip değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bunlar da deplasman 0.5 üst. Salernitana Napoli'ye karşı gol atamadı ama çok güzel bir üstünlük kurdu. Lazio yerine bir gol atacağını düşünüyorum. Bu maçta golü geçecektir. Direkt 2.5 gol üstü alınabilir bir maç. Lazio Salernitana maçı arkadaşlar. Napoli Hellas Verona. Hellas Verona da çok formda bir takım. Gerçekten İtalya'da takip ettiğim bir takım. Gerçekten çok bu sene kök söktürüyor. Çoğu maçlara, büyük maçlarda hele çok güzel performans sergiliyor. Atmadığı takım yok. Deplasmana bu maçımız yani tek maç olabilir. Hellas Verona bence bir gol atar arkadaşlar. Napoli'ye karşı gol bulur. Genelde görüyorsunuz ki Juventus her takımı atmış. Bence de gol bulur. Bu bizim tek maçımız olabilir arkadaşlar. Hellas Verona karşılaşması alabilirsiniz hep gol. İlk yarı İtalya'dan iki maçı da ilk yarılarda aldık arkadaşlar. 1.19, 1.20. İlk yarı ikisinde de gol olacağını düşünüyorum. Saat 8'de ikisi de 1.43 orandan bu kombinde alabilirsiniz değerli dostlar. Bunlar da Fenerbahçe ilk yarı bir gol. Antwerp Anderlecht, Antwerp Fenerbahçe yenmişti 3-0 biliyorsunuz. O anda onun arkadaşlar kankası ilk yarı birer gol aldık. 1.48 orandan. Bunları da bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. İki orandan da ya bunu zaten öyle bir şekilde yapmıştım. Yani bunlar arkadaşlar Roma maçını dediğim üzere bunu da vermiştim. 2.5 gol çok düşük. Direkt arkadaşlar ilk yarı bahisi de değerlendirilebilir arkadaşlar bu maçta. Çok erken atmış. Ev sahibi sürüş yani karşı gol var demiştim arkadaşlar bu maçı. Alabilirsiniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün pazar maçları bu şekilde. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videonun emeği saygısından like atmayı unutmayın. Videomu paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan kardeşlerimizi kanalımıza bekliyorum. Herkese bol şanslar arkadaşlar.